Keban ilçesinde Fırat Köprüsü çıkışında yer alan keskin virajda bugüne kadar 40'ın üzerinde kaza meydana geldi. Kebanlılar ve sürücülerin ölüm virajı dedikleri keskin viraj tehlike olmaya devam ediyor. Çok sayıda ölümlü, yaralanmalı ve maddi kazaların meydana geldiği viraja çözüm bulunması için vatandaşlar ve STK'ların birçok kez açıklama yapmasına rağmen henüz bir çalışma başlatılmadı. CHP Keban İlçe Başkanı Ozan Robi Özdemir, yapılan uyarılara rağmen bir girişimde bulunulmamasının tehlike arz ettiğini söyledi. Yetkilileri bir an önce kazaların önüne geçmek adına göreve çağırdı.
Bugüne kadar 40'ın üzerinde kazaya sebebiyet veren, halk tabiriyle ölüm virajı dediğimiz, bütün ilgili ve yetkililere yapılan uyarılara rağmen hiçbir önlem alınmaması büyük bir sorumsuzluktur. Ölümlere davetiye çıkaran bu yol sorununun bir an önce çözüme kavuşturulması acil talebimizdir. Bundan sonra olacak bütün kazaların sorumlusu karayollarıdır. Bu konunun takipçisi olacağımızı belirtir, karayollarını ivedilikle görevini yapmaya davet ediyoruz.